Evet, daha önceki videolarımı izleyenler bilir. Özellikle son 200 yılda teknoloji ve tıbbın gelişmesiyle insan ömrü yaklaşık iki kat arttı ve insanoğlu yaşlanmayla yüzleşti. Ve yaşlanmak gerçekten hem bireysel hem de toplumsal bir sorun ve devletlerin de büyük problemi. Çünkü bir insan ömrü yaklaşık 70-80 yılsa eğer bunun ilk 22 yılını çocukluk dönemimiz ve okuyarak eğitimle geçiniyoruz ve bu dönemde de ailelerimiz tarafından finanse ediliyoruz. Eğer bir emeklilik bir ülkede 50-60 yaşında oluyorsa bundan sonraki 20 yılı da çalışmadan geçiriyoruz. Çünkü yaşlılık sürecimiz olduğu için bedensel faaliyetlerimiz bozulmaya başlıyor. O nedenle de devletler tarafından emeklilik sistemleri denilen sistemler tarafından finanse ediliyor yaşlılık sistemleri de. Ve hesapladığınızda yani insanoğlu ömrünün yaklaşık yarısını, birçok ülkede de yarısından fazlasını çalışmadan geçiriyor. Ve çalışmadan geçirilen bu süre emeklilik sistemleri tarafından finanse ediliyor. Artı yaşlılık döneminde sağlık problemleri de çok olmasından dolayı sağlık sistemini daha çok kullanıyorlar insanlar ve yaşlı popülasyonun artması bütün ülkelerde ekonomiyi ciddi derecede etkiliyor. Hatta ekonominin büyümesini engelliyor, küçülmesine sebep oluyor. O nedenle yaşlılığı engellemek artık devletlerin de sorunu. Örneğin Covid döneminde ben en az 4 hastamdan duymuşumdur. Hocam bu Covid hastalığını işte dış ülkeler, devlet sistemleri çıkartmış. Yaşlı popülasyonu, yaşlı ve hasta popülasyonu öldürmek amaçlıyla diye. Bunu toplumdaki yaşlı popülasyonu öldürmek amaçlı çıkarıldıysa eğer bu Covid salgını, emin olun bunu ortaya çıkaran, Covid salgınını ortaya çıkaran, sebep olan devlet en son Türk devletidir herhalde diye düşünüyorum. Çünkü neden? Bir, emeklilik maaşları bizim ülkemizde çok çok düşük. Artı bir de yaşlılık dönemi en çok aile bağlarıyla finanse ediliyor bizim ülkemizde. Çünkü Türkiye yaşlısına en çok saygı gösteren ve en çok bakan, yaşlılık döneminde en çok bakan ülkelerin başında geliyor. Emekli maaşı alsın almasın yaşlılarımıza hep annelerimize, babalarımıza bizler bakıyoruz. İşte elden ayaktan düştüğü dönemde ya da o döneme gelmeseler bile anne babalarla yaşalıyor. Neden? Bu çoğu çünkü toplum kültürüyle alakalı bir şey. Biz yaşlılarımızı seviyoruz ve onlara bakıyoruz. O nedenle Covid'i Türk devleti çıkarmış olamaz gerçekten. Ve bütün ülkeler artık biz ne yapalım da insan ömründeki bu yaşlanma sürecini yavaşlatalım, engelleyelim ki insanlar bedenen ve ruhen, akıl sağlığıyla genç ve dinç olarak yaşasınlar ve iş gücü kaybı olmasın. Dikkat edin, sosyal medyada buna yönelik böyle bilgilendirici bilgiler hep iki ana konu üzerinde döner. Bir tanesi yediğimiz içtiğimizle alakalı, ne yiyelim ne içelim. İkisi de yapılan spor aktivitelerle ilgilidir. Çünkü yaşlılık dönemini Etkileyen iki ana grup var. Yeme, içme, sporsal aktivite. Ve sosyal medyadaki bu yeme içme konusunda birçok bilgili insan var konuşan ve ben de bu insanlardan birçoğunu takip ediyorum. Dahiliye doktorları, metabolizma doktorları, biyokimya doktorları, diyetisyenler, gayet bilgili bir kesim. Çok güzel bilgilendirici videolar koyuyorlar. Diğer kesim ise sporsal aktivitelerle ilgili ise gerçekten çok büyük bir eksiklik var. Sadece spor akademisindeki mezun arkadaşlar yapıyor. Onların da mesleği çünkü ve onlar da çok böyle kısmi bilgiler veriyorlar. Burada çok ciddi bir bilgi açıklığı var. Yurt dışındaki çalışmalar özellikle yaşlılık sürecini engelleyen olayın nöroplastisite olduğunu buldular. Yani nöroplastisite beyindeki hücre sayısının ve hücreler arasındaki bağlantıların artması anlamına geliyor ve yapılan çalışmalar gösterdi ki spor aktivitelerinin arasında nöroplastisiteyi artırma gücünün en fazla dans aktivitesinin olduğu gösterildi. Bizim ülkemizde ise hala dans etmenin günah mı sevap mı olduğunu tartışan bir kesim var maalesef.